Allah'ın şu anda dünyada inkar eden bir sistem var. Darwinizm. Değil mi? Allah her şeyin tesadüfen olduğunu söyleyen, kainatın başlangıcından itibaren bunu söylüyorlar zaten. Her şey tesadüfen oldu. Sonra kainat oluştuktan sonra bunun tesadüfen olamadığını bilimsel olarak ortaya konduktan sonra bundan vazgeçip neye geçtiler? Bu sefer Darwinizme tutundular. Darwinizmle her şey taş toprak, cansız varlıkların taş toprak suyun canlanarak insanı ve tüm canlıları meydana getirdiğini iddia ettiler. Bu bir yöntemdi. Şeytanın bir yöntemi. Diğer yöntemi ise insanları Allah ile kandırmak. Allah'ın izin vermediği şey din olmaz. Bunu çok iyi bilmek gerekiyor. Yüce Rabbimiz Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım şöyle buyuruyor. Yoksa onların bir takım ortakları mı var? Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden onlara teşri kıldılar diyor. Yani Allah mı izin verdi diyorsun bunu? Bu yaptığın uygulama Allah'ın söylediği bir şey mi? Yok diyor. Peygamber Efendimiz'e iftira atarak, değil mi? Kulaktan dolma bilgileri, kimin söylediği belli olmayan bilgileri, yani Kur'an çünkü şeyin doğru olması için Kur'an'a mutabık olması gerekiyor. Her hadisi Kur'an'a götürerek doğruluğunu ve yanlışlığını anlayıp, değil mi, ona göre uygulayabiliriz ve böylece Allah'ın dini üzerinde kalırız. İşte bu iki sistem şu anda dünyayı felç etmiş durumda görüyoruz ve buna karşı da mücadele eden bir Müslüman topluluğu var. Değil mi? Toplulukları var. Bunlardan biri hocamız zaten biliyorsunuz yıllardır Darwinizmi yerle bir etti, materyalizmi yerle bir etti ve ondan sonra da çıkıp bağnazlığı yerle bir etti. Bütün delilleriyle, değil mi, yanlışlarıyla bağnazlığın ne olduğunu, Kur'an'a göre Kur'an'ın yeterli olduğunu ve sonradan eklenen tüm o kuralların insanlara nasıl belalar getirdiğini, insanları nasıl mutsuz kıldığını, değil mi? Vahşet uygulandı. Hatta daha çok mesela diyorlar ya, Yahudiler birbirini Müslümanları öldürüyor. Halbuki Müslümanları öldürenler gene Müslümanlar, şehit edenler.
En çok onlar.
En çok yani öbürsü 100 ise o 1, %1.
Evet.
Evet. Bunu da net bir şekilde ortaya koydu ve bundan sonra da inşallah Kur'an'ın yeterliliği dünyada her yerde anlatacağız ve böylece insanlar doğruya gelecek. Ve bundan sonra da tabii Hazreti Mehdi'nin çıkışıyla evet, inşallah tüm dünya barış, mutluluk ve huzura kavuşacak inşallah.